Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Recycle Center Simulator'dayız. En son bildiğiniz gibi oyunda güzel bir para bırakmıştık. Bugün çok güzel yatırımlar yapacağız. Büyük ihtimalle oyunu bitirebilirim ama bilmiyorum, emin değilim yani. Bakacağız hep beraber. Lafı fazla uzatmayalım, hızlıca video geçelim. Video geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli. Evet, en son arkadaşlar 6000 parayla bırakmıştık değil mi? Ben şu şeyleri alıp arkadaşlar hızlı hızlı bunları toplayacağım ya. Bunları alayım. Yok bir şey. Atık teklifleri. 127. Pazarlık 100. Şunların hepsini bir alayım ben abi seri seri. Tamam mı? Anlaştık diyor. Tamam. 92 al bunu direkt. 154'te pazarlık yap ama hocam. 120 yap bunu. Yapıyor mu? Yapıyor. 142 pazarlık 120. Yapar, her türlü yapar. 5000 altına düşmesin para. Düşmedi. Düşmez tamam. 174 150 falan yapar bunu da. %90 plastik oha. Vallahi bunu da yaptı arkadaşlar. Tamam şimdi bir şeye bakacağım ya. Siparişte miydi? Yok. Mağazadaydı değil mi? Mağaza, geliştirme. Lan ne aldık? Başka bunlar açılmadı zaten. Ekipmanlar. Depolama robotu. Bir tane daha alabiliyoruz da gerek var mı şu anda? Yok gibi sanki. 12'de bunlar açılıyor. 12 olmak üzereyiz zaten. Fabrikaya gelelim. 2300'e bunu geliştirip park alanını mı geliştirsem ya? Park alanını geliştirip kamyon mu alsak diyeceğim de hiç gerek yok. Dur bakayım ya. Ben kamyonları göndermiştim değil mi sonra? Arkadaşlar ben hatta bunları böyle hızlı hızlı toplayayım. Bunları böyle keserim, bir şeyler yaparım çünkü çok uzun sürecek burası. Klasik zaten. Bunları toplayıp bunu atıyoruz yani. Farklı bir şey görürsem koyarım aralara. Toplayalım. Hop. Paraya hiç dokunmadan parayı daha çok katlayacağız. Bir şey değil mi? 2 gün boyunca full toplasam böyle oyunu bitiririm. Direkt bitiririm hatta. Şu an arkadaşlar 2 gün boyunca burayı full toplasam oyunu bitiririm ha. Oyun biter yani, onu söyleyeyim. Hocam. Ver. Şurada kilitli ama. Değilmiş lan. Şunu al. At. Kasa. Kasa. İşte kasa lazım bize abi. Şurası. Burası. 100, 200, 300, 400, 500. Buradan daha güzel geliyor ya. Sandıktan bu kadar gelmiyor anasını satayım. Bura bitti. Bu kadardı bura. Bura bitti arkadaşlar. Bunu açacağız. Bunu açacağız. Bunu açacağız. Bunu atıyoruz, bitiyor. Bitti. Kapat. Yenisine. Sonra benim hıza bak şimdi. Tak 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 tak. Tak tak tak. Çok seri, çok seri olmam lazım. Çok seri, seri, seri. Toplama kısmı da zevkli de işte. Bir zaman sonra bayıyor. Bak oradaki o şeyi almadım farkındaysanız, en son alacağım. Bu ne lan? Gitar parçası. At. At. Dolu mu? Fırlat. Aç abi. Tüp var lan. Alırız en son.
Gel bakayım buraya. Hop. Ver bakayım Atro. Olu. Ben bayağı seri yapıyorum ha. Ben gerçekten bayağı seri yapıyorum ama bir ton yer var. <laughs> Bayağı bir yer aldık abi. Bunu da at. 3 parça bir şey kalmıştı. Onları da alalım. Neredeydi lan? Heh, bitti. Tamam, bu kadar. Burada bu kadar abi. Devam et. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Kendim 2x aldım şu anda. Hop. Hop. Yemin ediyorum kendim 2x modu aldım ha. Ben hızım. Büyükler olmasa var ya direkt emerim buraya da işte. Şu büyükler beni çok yoruyor. Büyükler bizi çok yoruyor abi. Hop. At direkt bunu, hiç düşünme bre. İşim var lan orada. Sen ne yapıyorsun lan, geç. Oo kasa. Bak. Şurası. Bura. Tamam. <laughs> 500 de buradan aldık arkadaşlar. Galiba. Emin değilim. Az da almış olabilirim. Bir 50 dolar geldi çünkü. <laughs> Şık kaldı mı kalmadı. Şurada şöyle bir şey var. Burada böyle bir şey var. At bunu. Tak tak. Tak. Tekerlek fırlat. Burası %98 plastik olan yer mi lan? Çok plastik çıktı burada. Başka da bir şey yok. Tamam. Burada bitti. Bugün çok seri olacağız hocam. At bunu da. Gel bakayım, fırlat, hop. Bitmedi mi lan? Aa, aa. Ha şura var. Tamam, son şeyler burada arkadaşlar. Ben de dedim arkadaşlar hiçbir şey yok, niye bitmiyor? Kilo falan kalmış, önemli değil o, geç onu. Şu anda 7 dakika olmuş abi. Geçen 20 dakikada yapmıştık bunu. Geçen dediğim dün hatta. Aşırı hızlı yapmaya çalışıyorum ya. Çat çat çat. Çat çat çat. Çat çat. Tık. Gitar parçası. Tekerlek. Vazo. Antik vazo. Hop. Topla abi, topla topla topla. Yani bura basit, tamam, burayı hemen bitiririm ben. Bunu fırlat. Bunu fırlat. Bunu al. Çöp dolsa keşke artık da. Boşaltmaya gitsek. Arkadaşlar full odaklandım şu an. Aha doldu. Tamam. Hop. 1. 1. Buraya aç. Şunu al. Bunu alabiliyoruz mu? Yok. Burayı bir toplayalım. İyi. Buradan bir tane şey çıktı taşına biren. Güzel. Hop.
Oğlum bir şey yok. Bu da var mı? Yok. Bitti mi lan? Metal atık kalmış. Nerede bir dakika o mesela? Ben bunu nerede görmedim şu anda? Çok merak ediyorum. Kesin burada. Yok burada değil. Ha bir dakika. Şuraya doğru bir şey gidiyordu o mu lan? Bir şey yuvarlanıyordu buraya doğru en son. Yok. E nerede? Nerede abi? Allah Allah. Ha burada. Saklanmış abi yani. Ben ne yapayım? Oğlum 0,5 kilo için şimdi bunu mu açacağız? Neyse. 0,5 kilo için poşet çıkardık ya. Nereden arkaya doğru? Kapat tamam. 9 dakika oldu. <laughs> Zamanla yarışıyorum hadi. Saat kaç? 4. Oo. O benim diğer elemanlar da geldi. Oğlum sağlam şey çıkacak yine. Ben onları yollamıştım dün. Videoyu bitirmeden. Benzin bidonu. Fırlat. Kutu. Buraya da önce. Bunu al. Bunu al. Hop. At. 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 Tamam mıyız? Değiliz. Gitar. Arkadaşlar şöyle S'ye basarsanız daha ileri gider bu arada. Taktiğimi unutmayın bak. Atarken tam S'ye basıp geri çıkıyorsun, görüyor musun? Bak. <laughs> Taktiğimi unutmayın arkadaşlar. Lazım olur bir yerde. Hop hop. Kapı mı var ya? Kasa açık. Kapı var. Taşınabilen bir şey yok. Güzel. Bitti. Bitti, burada bitti. Kesin küçük bir şey çıkacak ama. Bakalım belki çıkmaz. Oo, bayağı bir şey çıktı. Çünkü burası var. Burada varmış lan. Burada bir şey yok ama. Bunu al, bunu al. Bunu fırlat. Bunu fırlat. Tavayı da fırlat. Bu sefer bitti ama. Yine bitmedi. Yeterli bence. %95 bitirmişiz zaten. Abi şu %90 plastiğe gideceğim ya. Sadece plastik varmış burada. Araba doldu çünkü. Buraya alalım, öyle giderim. Tamam. Sarışın. Kağıt atık bitti. Plastik %90. Seni en arkaya bir yere atabilir miyim? Atarım. Çöpe atmam lazım ya. Dur lan ne olursun. Zorluk çıkarma lan. Araba fullendi arkadaşlar ya. Oha teker meker var. Bunları nasıl atacağım ya? Bunları ben atamam ki ya. Sandık mandık yok değil mi? Yok. Burası bitti bu arada. Bunları atacağız şimdi, bitecek. Şunu en arkaya atarım. Bunu da arkasından gönderirim. Şöyle yandan. Bunları böyle. Sen de bir gel bakayım. Ver en arkaya. Tamam. Lastikler. Hocam lastikleri de şöyle. Bunu da buraya. Yapacağız ya. 3 tane poşet çok zor şu an bunu buraya sokmam ya. Dursa sonuncuyu atıp direkt kapağı kaparım ya. Durmuyor ki. Böyle dursun. Nasıl olacak? Güzel. Durdu. Gel bakayım. Halledeceğiz. Bunu da buraya. Bunu 3 kilo. Bunu alamıyoruz. Sandalye alamayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlam aldık. Bunları boşaltalım abi. Allah sağlam aldık. Boşalt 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 boşalt. Boşalt hocam bunları. Sağlam iş var. Paranın içinden geçeceğiz.
Al kral al, al. Ha, çöp torbası üstümde de gelebiliyorum galiba. Yok bir şey. Abicim az seri boşaltın şunu ya. Bunu çok yavaş boşaltmıyorlar mı arkadaşlar sizce de? Bitti sayılır abi. Şunu da at. Hop. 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 Tamam. Gel bakayım. Ayrıştır abi sen onları. Bir daha gidiyor. Tamam, hepsi gider. Ben yatayım abi hızlıca. Yat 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 yat. Kaç param kesildi acaba? İyi, çok bir şey kesilmemiş. Arkadaşlar şuradan direkt ablam gel bakayım bana teklif ver. Anlaş. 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 Bunlarla anlaşacağım hep ya. Sizi ben seri bir göndereyim. Siz bir gidin bakayım. Gel bakayım buraya. Toplamaya git. 78 kiloydun değil mi sen? 72 al gel sen. Toplamaya git. 59 kilosun sen. 57 alırsın o zaman. 80 kilo mu? 63 tam senlik. Hadi. Hadi abicim. Seri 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 seri. Gidin lan. Heh. Çıkmıyor sandım. Şimdi 68 kilo metal. Güzel. 43 kilo cam. Kötü. 169 kilo plastik. Oo, 172 kilo kağıt. Tamam. Buradan satışlık bir şey çıkar ya. Arkadaşlar. Satışlık bir item çıkarız buradan. Hop. Metal al. Boşalt. Plastiği al. Boşalt. Tahtayı al abi. Bunu da boşalt. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Buradan yeni şeyler alacağım ama burayı hızlıca halledeceğim. Bunları hızlıca halledeceğim. Bak yine plastik var mesela. Bunu hızlıca halledeceğim. Siz hiç görmeyeceksiniz hatta. Toplayıp geleceğim hızlıca. <laughs> Çünkü toplama kısmı az önce... Ver tamam ver. Toplama kısmı az önce çok uzun sürmüş arkadaşlar yani. 20 dakika olmuş. Bir 20 dakikada onu toplamayalım. Bunları alayım ben hızlıca hallederim bunu. Sağlam sağlam üretelim ya. Bütün her yeri aldım arkadaşlar. Ben hızlıca toplayıp geliyorum hemen. Bu boşaltma yerine gelirim direkt. Hadi gittim. Tamam arkadaşlar şöyle topladım. Bir tane de dışarıda kalmış bak. Bunları boşalttırmıştım. Şöyle ayrıştır kral sen bunları. Ha bunlar da getirmiş. Güzel. Güzel, herkes getirmiş abi. Herkes mutlu. Var mı bir şeyler, ben yardım edeyim. Bunlara da ben yardım edeyim hocam. Kral sen bir daha ayrıştıracaksın ama ya. Nasıl yapacağız? Dur sen bir daha ayrıştıracaksın. Tamam. Hepsini ayrıştır. Üstüne ekleyecek herhalde değil mi? 100 kilo, 100 kilo, 80 kilo, 50, tamam. Güzel satış çıkar abi buradan. Bunu at. Bunu at. Direkt satış yapalım. 12 olalım. Yeni makinelere bakarız. Bunu gelsin paralar. Bunu hocam boşalt. Hop.
Ver bunu. Cam makinesi almamıştık değil mi? Kağıdı da boşalt. Gel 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 plastik. Geç oğlum. Metal sen buraya. Sen gel benimle. Bak metali öyle güzel attım ki. Bulamıyorum. Nereye attım lan? Metal nerede? Ne oldu oğlum, içine mi girdi direkt acaba? Lan 100 kilo metal içine mi girdin lan? Yo 70 kilo. Nerede oğlum, ben mi körüm? Metal nerede oğlum? Kral yukarıdan da bakıyorum. Yok. Anasını satayım. Çıkmıyor. Neyse. Etrafta bir kayıp 100 kilo metal var abi. O kalsın. Ben şimdi şu işlere bakacağım. İkili ikili bir şey isteyenler oluyordu. Bunu yapamayız. Konserve kutu yapamıyoruz çünkü. Ahşap kutu da yapamıyoruz. Sunta var. Ha, kağıt rulo plastik peletleri. Bunu yaparız. 1700. 2100'e yapayım kral. 2100'e anlaşalım. Of. Anlaştık lan 2100'e. Plastik peletleri, kağıt rulo. Yapalım hemen 30 tane. Yani 60. Hocam 60 tane. Oo, her türlü yaparız. 60 tane oraya bir göndersene bakayım sen ya. Plastik nerede? Oo, 60'ta plastik gönder. Tamam. Bu görev tamam arkadaşlar. Bunu tamam bilin. Bunu da 30 yapalım hemen. Yandan bassın hızlı hızlı. Buna da aynısını yapalım. Bu beni 12 yapar mı peki? Malzemeyi çok harcamak istemiyorum şu an çünkü. Ama yapmayabilir sanki ya. Şuradan bir görev daha bakayım ben. Metal külçe mi alsak? Metal külçe görevini mi alsak ya? 941, 1234. 1600'e kabul et lan. Hadi lan. 400'e bile yapmayabilecektim. Yaptı. Tamam. Bu cimri çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi 36 tane yani 70. Aa, 72 tane çıkmıyor ki. Oğlum ben metal nerede benim attığım ya? Ben metal atmıştım bir yere ya. Nereye gitmiş olabilir ki abi? Ya bir dakika, burada var lan 6 tane. Çıkıyor çıkıyor, yetiyor lan. Bende zaten varmış. Sen hepsini yap kral. 70 sen gönder buraya. Çıkıyormuş oğlum, benim niye haberim yok lan? 30 tane yapsan 60 kilo. Tamam, her türlü çıkıyor. 18. Bunu gönder hocam. Durun lan be. Tamam. Bunu da gönder. Gel bakayım. Bu ne 30 lan? Dur mu? Ha, 30-30 yapıyordum zaten. <laughs> Beynim yanıyor bazen ya. Bunu atamıyoruz mu kral? Kral bunu atamıyoruz mu kral? Şunu atsam ya. 29 olacak bu bak. Hop tamam. Kağıt rulo tamam. Plastik pelet de tamam arkadaşlar. Metal de tamam olabilir. Emin değilim. Bakacağım şimdi. Para yalnız çok fena artacak. Tamam değil. Bunun daha var. Kaç var? 15 tane daha var.
Görevi verelim bakalım kaç itibar verecek bize şimdi. Alınan 2100. Çok az verdi lan. Ki 7000 para olması. Plastik pelet isteyen var 800'den de onları yapmayacağım hiç. Kağıt ruloları da geç. Metali yapalım. Bunda 30 olması lazım. Ben bir yatayım. Yat yat yat, 16. gündeyiz arkadaşlar. Çok güzel paramız var. 10.000'e çıkarım parayı şu anda. O elimdeki malzemeyi de çok harcamak istemiyorum açıkçası ya. Metalim de kayıp anasını satayım ya. Bitirdim mi lan? Ha, bu da bitmiş, güzel. Şimdi hocam gel. Teklifleri göster. Plastik, cam. Tamam. Üçünü bilerek aldım. Şunları göndereceğim. Kim krallar? 78 kiloluk adam. 65 almaya git. 59 kiloluk adam. 56'ya git. Aa, kamyon çarptı. Tamam, sen de 56'ya git. Hadi bakayım. Metal görevini de verelim. 6267. Mükemmel bir para. Kral bir dakika. Mağaza. Hayır. Sipariş. Nerede o alınan? Heh. Ver bunu. Çok arttırmadı. Şimdi buradan fantastik görevler isteyen var mı benden? Yok. Metal külçe isteniyor. Cam tozu. Cam kavanozu. Cam kavanozu yapamıyoruz ama geçeceğiz ona. Az kaldı. Plastik peletleri. 42 tane çıkar. Şunu yapayım ya. 2 tane çıkar bu arada. Yapsam mı şu görevi ya? Kağıt rulo da çıkar. 1400'e yapayım kral. Hadi. Anında teslimat. Uygun dedi. Uygun dedi arkadaşlar. Yapacağız. 1000'e de bunu yapmam. 1000, bu da 1400. 1400'e yapayım. 1350. 1350 son daha da almam. Kaparım bak direkt. Kaparım. Umurumda değil. Arkadaşlar cam. Cam tozu elimde var aslında. Anlaşsam mı şunda ya? Depoda 46 tane varmış zaten. Çok çok az para istemiyor mu ya? Son gün olduğu için buna dayayabilirim fiyatı. Son gün diyor bak. 1300 yapman lazım. Son gün diyorsun. 1200. Adamı yaptığı zaman bak. 1150. 1000'in altına yapamam ya. 1080. 1000 altına yapmam. Ne ısrarcı. 1070. 1050'ye yapacağım. Tamam, 1050 kabul edecek 1050'yi. Etmedi senin Allah belanı versin. Tamam, aldım. Şimdi arkadaşlar kağıt rulo plastik peletleri. 2 84 tane lazım galiba. Ama evet. Öyle olması gerekiyor. Şuraya 42 yazıp anlarız onu. 42'ye. Aynen 84. Yap abi. Kağıt rulo 30 60 126. Oo, kağıdım bitmiş ki. Kağıt rulom çıkmıyor ki. Ben niye 12 olamıyorum?
Bende bir şey çok vardı. Ne çok vardı ya? Tahta kaç var? 100 kilo tahtam var oğlum benim ya. Sunta alalım. Sunta görevi. Kral 200 kilo tahtam var benim. Ben kutu keşke yapabilsem de işte. Güzel. 30 sunta. 60. 100 dedim arkadaşlar, anlaşamam. Yanlışlıkla 100 dedim, Allah'tan fark ettim. 100'ünü anasını satayım. İki tane 1300 veriyor. Çok güzel veriyormuş da. Öyle bir bütçe yok. Kağıt rulom kaçtı benim? Oğlum varmış ya. <laughs> Arkadaşlar var mı? 120 tane, 126 tane, 126, 30, tamam. 30 tane de sunta yapmıştık. 60. Buna da 30. 30. Tamam. Basın abi. Bütün görevleri yapacağız hadi. Bunlar bitti galiba. Bir iki tane çıkardın mı sen burada onu? Helal olsun çıkardıysan. Bu harbiden çıkarmış. Gönder. Sen niye basmıyorsun? Çünkü buraya geçirmemişim. Suntamız da basılıyor arkadaşlar. Ben buna 30 mu dedim? 30 değil, 36 daha bas o zaman. Tamam. Bas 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 bas. Seri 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 seri. Hadi abicim. Plastik peletimiz tamam. Parayı çok rahat 10.000'e çıkaracağım da bana yetecek mi o para peki? Ben şuradan bir tane göreve gitmeyeyim peki yandan ya bunlar yapılırken. Atık teklifleri. Oha, %94 kağıt. Şurası çok basit ya. Şunu hemen yapayım ben. Zaten burada şeyler basılıyor arkadaşlar. Dur bakayım atro. Hop. Bir numara yoktu ki bir numaranızda. Gitar at. Bura basit ya. Böyle böyle. Çöp torbası mı dolu? Gel bakalım kral. Geç. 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 Torbam dolmuş yine. Hop. Bunu da fırlat. Ekonomi bakanı mısın? Tamam. Bitti galiba. Kapı yoktu burada zaten. Bitti. Tamam. Dönelim abi. Zaten işler bitmiştir. Abicim siz bunu boşaltın. Benim bir işler var. Değil mi lan? Bitmiş herhalde. 30. Bu hala basıyor mu? Gönder. Tak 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 tak. Gönder. Bunu da gönder. Fazla mı yapmışız lan? Tamam ya, 12 yapar bunlar ben herhalde. Bunlar beni 12 yaparsa kral, benim plastiğim var mı? Bir tane yeni makine alıp plastik basarız. Kaç plastiğim var? 131. Evet, bir tane makinalı bu saksı maksı isteniyor ya, onları yapmayı deneyeceğim. Bir tanesi kalıyor, onu da yaparız.
Sipariş. Alınan. Teslimat. Tamam 12 oldu her türlü. Olduk. Yeni bölge. 3. kademe makineler. Robotiğe giriş. Robotiğe giriş ne lan? Dur benim sunta görevim var, onu vereyim ben. Şimdi buna paraya bak. Paraya bak abi. Robotiğe girişe. Bir dakika şimdi siparişe göre nabza göre şerbet. Hocam plastik saksı 30 kağıt rulo. 5000 plastik saksı. Oha 9200 mü? Çok 9200 istiyormuş lan. 5000 para veriyor. Alacağım. Kağıt rulo her türlü yaparım da. 6000'e ben çıkarım o görevi. Çok iyi para değil mi? 6000 versene. 6000. <laughs> Ver lan 6000'e. Oha anlaştı bir de direkt. 30 tane kağıt rulo, 30 tane plastik saksı. Buraya beni coştu. Bunu buna bağlayacağım peki. Aa bunu da buna bağlıyoruz. Oha. Wow. Kral şimdi nasıl olacak? Ben 180 100 tane bas. 180. 100 tane bas abi. Ben de 50 basacağım mecbur. Bundan da saksı mı yapacaksın sen şimdi? Oo. Oh my god. 30 tanesi kaç yap? 97 tam, aa tam 100 yapmışız lan. Tamam. Görevi yapıyoruz ki. Tipini merak ettim ama ya. Bakayım tipine abi. Bakayım bir tipine. Oha çok güzel lan. Vallahi çok güzel. 30 tane bu çıkıyor mu? Çıkıyor. Güzel. Güzel abi. Direkt 6000 para yüklük alacağız. 30. Tamam. Görevi hemen yapayım ya. Oğlum saksı çok güzel duruyor lan. Tipe baksana şunun. Kaç tane alıyorsun sen? 16 tane alıyor. Çok güzel duruyor bu arada. Tamam bunu yaparken ben yine bir yere gideyim o zaman. Paranın artık içinden geçeceğiz ya. Oyunun sonlarına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Hissediyorsunuz mu? Ben hissediyorum. <laughs> Bir yandan da toplamaya devam ediyorum tabii ki. Hop. Ver lan. Kapandı bu garip yara sana dayanamam. Çok az kaldı arkadaşlar. Şunu al, şunu al. Beynim durdu iyice ya. Makineler geliştikçe beyin durması yaşanıyor. Saksı üretiyoruz. Bu ne oğlum? Şura. Bura mı? Hop. Seni açacağım tabii. Tek. Hiç zorlamadı. Tek attık. Burada sanki bir şey vardı. Yok mu? Bitti mi? Bitti. Size zahmet. Bunu şey yaparsınız. Aa saksılar bitti galiba. Yo. Burada 30 tane yok ki oğlum. E tamam ona basıyor oradan. Bu niye yapmıyor? Hesapta bir yanlışlık mı yaptık lan? Hesapta bir yanlışlık yaptık galiba.
Sen 30 kiloyu da bas bakayım. Hesapta bir yanlışlık yapıldı hocam. Ama sıkıntı yok. Oğlum saksı ne güzel duruyor lan. Aa, benim şeyler de geldi güzel. Bunları götür. Bunları kapak fotoğrafı hocam bunlar hep. 14 olması lazım şuradan. 14 çıkacak mı peki? Çıkar herhalde ya. Yok, çıkmıyor. Çıkıyor mu lan? Bilemedim. Sen ne zaman bitiyorsun? 7 kalmış. Sende kaç oldu? 22. 10 basacağım o zaman. 12. Bas. Çok güzel gözüküyor. Kafa. Forklift nerede? Forklift. Gel. Gel sen de bir kapak fotosu çekelim kral. Tamam arkadaşlar, kapak fotoyu aldım. Bu 4 tane daha lazım. Basamıyor mu lan 4 tane daha? Plastiği mi bitti? Basamıyor musun 4 tane daha? Plastik bitti. Sıkıntı yok. Şuradan çıkar. Bunlar getiriyor zaten. Hocam ayrıştırsana. 4 tane daha çıkar ya. 3 tane hatta. Şuraya bak, sisteme bak anasını satayım. Plastik. Oo, her türlü çıkar, 75 kilo. Hop. Biraz zormuş ama bu olay. Ben 75'i komple bas. Tamam mı? Ben de bunu bas. Çalıştır. Çalıştır. Ha, tamam. Sen şimdi 3 taneyi kaç yapıyorsun? 10 kiloya. Tamam. Ya abicim sen bize 3 tane. 6000'e satacağım bu arada bunu şakasız. 6000'e gidecek bu şu an. Sıfır şaka. Ver kral. Son bir mi diyoruz? Son bir. Bundan buna geçecek bak şimdi. Ulan keşke şu için çalışmasını görseydik lan. Bu da buna. Hop, bu da tamam. Geç bakayım kral. 6000. Ne yapıyorsun lan? Depolama robotu.
Bunu kendim mi götürsem ya? Diğer şeylerden ne kadar çıkmış? 12 kilo, 116 kilo. 29.72. Şu camını da direkt tık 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 hepsini alırız. Bitiyor abi. 6000'e vereceğim bak şimdi. Bunu şimdi şakasız 6000'e vereceğim. Bak. İnanılmaz. İnanılmaz. Nerede? Bak abi sıfır şaka. 6000 verdim. 6000'e görev yapıyoruz anasını satayım ya. Şu şey neymiş bu arada ya? Geri dönüşüm konteyneri neymiş ya? Nereye geldi o? Buraya. Ne bu? Ne bu hocam? Nereye kuracağım bunu? Depoya kurabiliyor muyum? Buraya mı kuruyorum sadece? Buraya da kuramıyorum. Nereye kuruyoruz lan bunu? Ha şuraya. Ne bu? Ne lan bu? Bir dakika şimdi mesela şunu atacağım, bunu bir şey mi çevirecek ben anlamadım ki. Öyle bir şey mi bu? Mesela saksı falan varsa. Ne lan bu? <laughs> Anlamadım. Hiçbir şey yapmıyor. İşlevsiz galiba. Bunu at abi buraya. Şimdi hocam ne yapalım biliyor musunuz? Aşama 2 diyelim. Makine alanını 1800, park alanını büyütelim. Makine alanını da büyütelim. Bakalım bir ne olmuş. Of. Of of of, bayağı büyümüş. Tamam biz bunu fulleriz. Park alanı önemliydi arkadaşlar. Şimdi mesela çalışanlardan bir tane daha kamyoncu falan alabiliyoruz mu oraya? Çöp toplayıcı. 13'te mi? Kamyoncu diyorum ya. Çöp toplayıcı anasını. 13'te alıyormuşuz arkadaşlar. Tamam, şu anda alamıyormuşuz. 13'te alınıyormuş. Buradan arkadaşlar park alanını yine genişletebiliriz. Ve mesela daha fazla makine almamı istiyor galiba, ben anlamadım. Ha, eski makineleri de şey yapabiliriz. Bilmiyorum. Buraya güzel bir sistem yaparız arkadaşlar. Tamam. O zaman bu bölümlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Gayet güzel, keyifli bir videoydu. Videoyu bırakılır izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.